Kuru Sıkı Sohbetlere hoş geldiniz arkadaşlar. Bu haftaki programımızda sizlere kripto paralardan bahsedeceğiz. Elinizdeki yatırımı 10 katına çıkartmak istiyorsanız bu videoyu izleyin.
Ama yatırım tavsiyesi değildir.
Kesinlikle.
<laughs>
Ben evimi, barkımı, çoluğumun, çocuğumun rızkını sattım. Söyleyeceğim kripto paraları aldım ama kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi yapmıyoruz arkadaşlar. Program içerisinde.
Kesinlikle.
İşte dünyada birçok coin var. Ethereum coin var, Dogecoin var, Zıp coin var, Word coin var. Neden bir Türk coin yok diyebilirsiniz.
2023'te onu da yapacağız.
Yaptık ve battık.
<laughs>
Turcoin'i üreten, yani yapan kişi şu anda cezaevinde 11.700 yılla yargılanıyor. Haberleri izlemişsinizdir belki siz de. Turcoin'den bir Turcoin'e girelim. Önce tabii ki
Sözünü böldüm. Bir Türk coin reklamı izleyelim.
reklamlar.
Reklamlar.
Ya bu TURCOİN nedir?
TURCOİN. Teknoloji ilerliyor, dünya dijitalleşiyor. TURCOİN herhangi bir yere bağlı olmayan, herkesin kolaylıkla sahip olabileceği kripto paradır.
Artık anahtar sizde.
Vay be arkadaş, siz ne?
Ya. Böyle oldum ben. Beni aramış diyor ki Onur seni savcılıktan arayabilirler. <laughs>
Oğlum reklamını biz çektik adamların.
Ben ne biçim insanlarla muhatap oluyorum ya burada. Abi şu masayı şuradan bölebilir miyiz ya?
Abi yıl 2016 idi zannedersem. Bizim işimiz arkadaşlar, biz televizyon yani reklam çekiyoruz, işte tanıtım çekiyoruz, prodüksiyonuz. Şu anda şu yapmış olduğumuz iş bizim normal işimiz zaten.
Bu evrenin işi.
Benim işim. Şimdi bir gün çekime gideceğiz. Gebze taraflarında dediler ki bir çekim var. Bitcoin'ci bir adam. Gebze'nin orada çekim var dediler. İyi dedim ben de. Gideyim çekimi yapacağız. Normalde yapacağımız çekim adamın yapmış olduğu işi tanıtacağız. Ben teknoloji firması diye bekliyorum. Gittim abi, bir tane dükkan. Dükkan yaklaşık 400-500 metrekare kadar. Bir bilgisayarın kasası vardır ya abi. Bildiğimiz masaüstü bilgisayarın kasası yanlarından çıkar. Yani yüzlerce öyle bilgisayar var. Ortalarında da şöyle hepsinin içinde de 6 tane falan büyük kart var. Ya ne olduğunu bilmiyorum. Ekran kartıymış onlar. Adam dedi ki ben dedi Ethereum üreticisiyim dedi.
Ethereum üretiyor.
Ethereum üretiyor, miningci. Dedim ki burada dedim kaç tane bilgisayar var? Yaklaşık şöyle 500-600 tane falan bilgisayar var. Hepsinde de 6'şer tane falan kart var. Bu ne iş yapıyor dedim. Adam bana başladı anlatmaya. Bitcoin diye bir şey var. Ethereum diye bir şey var.
Sadun Kaya mıydı adamın?
Sadun Kaya. Oturduk ama adamı da görsen abi, adam yani böyle hafiften böyle tombul, kilolu, çok mütevazi.
Bir saniye.
Böyle
İkinci reklamımıza gidiyoruz. Buyurun.
reklamlardan sonra
Buyurun.
Hızla ilerleyen teknoloji günlük hayatta kullandığımız birçok şeyi dijitalleştiriyor.
Gelecek de bir gün gelecek. Ve gelecek biziz. TURCOİN.
Artık anahtar sizde.
Oo,
Sadun Bey bu. Kendisi gördüğün kişi. Çok böyle mütevazı, kotlu, gömlekli yaşayan bir adam. Neyse adamla biz çekim yapacağız ya şimdi bir de adamdan para alacağız. Çünkü biz prodüksiyon firmasıyız. Bana YouTube için böyle bir şey çekmek istiyorum dersen sana şu parayla çekelim derim. Adam abi şöyle dururken dedi ki gençler dedi şu arabamdan bir şey alayım dedi. Adam arabasına bir gitti abi, Porsche. Sağlam bir Porsche araba. Ben o anda adama abi, abimsin demeye başladım. Konuştuk. Bitcoin'den bahsetti. Ethereum'dan bahsetti. Bu işler şöyledir dedi. Ben miningçiyim dedi. Üretimciyim dedi. Bitcoin'i de şuradan alıyorum dedi. Gürcistan'dan bahsetti. Amerika'dan bahsetti. Japonya'dan, Çin'den bahsetti. 2010 yılından itibaren çok sağlam Bitcoin'leri varmış. Bitcoin de ben adamın yanına gittiğim zaman 1600 ya da 1700 dolar. Adam bana dedi ki bu Bitcoin dedi 300 bin dolar olacak dedi. Olur dedim tabii ki şimdi çalışıyoruz bilmiyoruz. Olur dedim, doğrudur. Hepsine haklısınız diyoruz doğal olarak.
Aynen.
Ama aradan bir zaman geçti. Bu Bitcoin'e o zamanlar 15 bin dolar falan oldu. 20 bin dolara çıkacak ya, 15 bin dolar falan oldu bir Bitcoin. Dedim ulan adam doğru söylüyor herhalde. Küçücük zaman geçti aradan hemen 10 katı arttı. Abi dedim sizinle hani tekrar gidiyoruz geliyoruz. Ben dedi Türkiye'nin ilk kripto parasını üretiyorum dedi. Nedir abi dedim. TURCOİN dedi. Anlattı, Türkoin'in dedi şöyle bir şey olacak, şöyle başlayacak, şöyle çıkacak, mining'i şu olacak, şurası bu olacak. Tanıtımını çekelim, şöyle yapalım, böyle yapalım. E dedim bu kripto para dediğiniz şey nedir? Anlattı. Merkeziyeti olmayan şöyle bir şeydir. Reklam yapalım dedi. Tamam dedik, biz reklam çekeriz dedik. Bizim işimiz reklam. İlk önce senaryosunu yazdık. Senaryosunu hatta o bana gönderdi. Şöyle olsun, böyle olsun. Dedim orası öyle olmaz, burası böyle olmaz. Kısaca biz bir reklam anlaşması yaptık kendiyle.
Sonra adam bir daha arabasına gitti geldi. Ben Porsche'u bir daha görünce abi dediğin gibi olur.
<laughs>
Benim kestiğim yerler at, seninkileri dahil edelim. <laughs>
Neyse biz bu adamla reklamları çektik. Reklamları çektikten sonra o zaman NTV, CNN, Bloomberg Habertürk 4 kanalda bir ay boyunca bu adamın yayınları girecek diye anlaşması sağlandı. İşte paralar ödendi televizyonlara. Bu adamın yayını ekrana girdi. Adamın yayını ekrana girdiğinden ertesi gününde benim telefonumu arayan arayana, abim arıyor, arkadaşlar arıyor, çalışanlar arıyor, şu oluyor, bu adam Titancıymış diye. Şimdi Titan'ın bile ne olduğunu tam bilen adam değilim zaten. Bu adam Titancıymış diye şey geldi, haber geldi. Ben de dedim ki bir bakalım, okuyalım, açalım kitabın nedir vesaire. Titancı dedikleri de şu olay oluyor. Ben Onur'u getiriyorum. 100 lira Onur'dan para alıyorum. Bu 100 lira aldığım paranın 50 lirası benim oluyor, 50 lirasını merkeze veriyorum. Yani başlangıca veriyorum. Onur birini getiriyor, ondan 100 lira alıyor. 50 lirası onun oluyor, 25 lirası benim oluyor, 25 lirası şeyin oluyor. Piramit sistemi kısaca. Adamı aradım. Dedim Sadun Bey dedim yani böyle böyle dedim haberler var ama ertesi gün ya yok böyle bir şey ya. Yani öyle yazılar var ki Hürriyet'in yazılarını falan okuyorum. İşte şöyle titan zinciri, böyle dolandırıcılar, şöyle şunlar, şöyle bunlar. Dedim Sadun Bey dedim böyle böyle haberler var dedim. Ne diyorsunuz dedim yani beni de arayıp soracaklardı. Gelen adamları da Yarısından çoğunu tanıyorum ben. Çünkü bu adam dedi ki yani bizim bir tanıtım organizasyonumuzu yapalım. Yapalım dedim. İstanbul'da hangi otelde? Bir tane otelde de yemek ayarladım. Sonra bu adam Bosporus'ta 35 kişinin, 35 tane falan basın mensubunun geldiği bir organizasyon falan düzenledi. Her yerde var adam. Lansmanından sonra işte şaibeli titan zinciri falan diye çıktı. Evren dedi öyle bir şey yok dedi. Kripto parada dedi nasıl bir titan zinciri oluşturabilirsin ki dedi. Yani bana dedi söyleyebilir misin yani ben anlatabilir misin bir kripto parada nasıl bir titan zinciri oluşturabilirsin?
Evet.
Beni alakadar etmez dedim yani. Ben sadece sonuçta yapmış olduğum işte de doğru çalışmak isterim. Nedir ne değildir diye bir anlamak isterim sizden. Yok dedi, benim hiç alakam yok Evren dedi. Peki dedim bu hipperciler kim dedim. Yani Hipper diye bir şey var. Bir Hipper diye bir firma var. Bu Hipper firmasında da şöyle bir şey var abi. Aylık 1500 lira kazanç. Sen bana 1500 lira para veriyorsun, tamam mı? Ben her ayın sonunda sana 750 lira para veriyorum. Rakamı birazcık abartmış olabilirim. Az ya da çoğu olabilir ama sistemleri böyle. Hipper'de böyle bir şey varmış ama Hipper'de TURCOIN'i full kullanıyor. Her yerde bütün açılışlarında TURCOIN yazıyor. TURCOIN'i biz yapıyoruz. TURCOIN'i biz yapıyoruz. Her yerde yani Hipper demek TURCOIN demek gibi kendilerini lanse ediyorlar. Abi dedim ya. Sen dedim bu adamları böyle böyle diyorsun ama dedim baksana bunlar dedim her yerde senin adını kullanıyorlar. Bunlar her yerde bunu yapıyorlar dedim. Sen de bana diyorsun ki böyle böyle bir şey yok diyorsun benimle alakalı. Evren dedi bunların çok büyük bir organizasyonu var. O tanıtımlarını TURCOIN'e tanıtabilirsiniz ama benim buna dair bir piramit sistemi uygulama şansım yok dedi. Abi dedim öyleyse dedim bu olay ne dedim yani 3000 lira para veriyor 5000 lira para alıyor dedim yani. Bunun şey yok mu? Ben mining anlaşması yapıyorum. Mining de şu şekilde kazı diye bir şey var. Yani bilgisayarda üretim yapıyor ya, kazı diye geçiyor. Ben dedi kazıya şey yapıyorum. Peki dedim abi bir şey soracağım. Şimdi dedim Bitcoin böyle 10 katına çıkıyor. Adam sana 10 bin lira para veriyor ya. Hani 10 katına çıkıyor, sen de ona 100 bin lira para veriyorsun. Kazanıyorsun. Hani adam para kazanıyor haliyle.
Haliyle.
Peki dedim bu dedim 10 kat aşağı inerse ne olacak dedim. Dedi ki parasının 10 katı kaybolacak dedi adamın. Dedim abi dedim öyle şey olur mu dedim ya, siz adamı böyle garanti, adamlar buna garanti ediyorlar dedim. 5 bin lira vereceksin, 7 bin lira alacaksın. Ben kimseye garanti vermiyorum dedi. Böyle bir şey de zaten doğru değil. Garanti verilmez bir şey dedi. Adamın söylediği bana. Akabinde adam en son Şubat'ta bu adamın reklamına girdik. Mart'ta adamla konuşuyorum. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Evren dedi biraz bizim durumlarımız karışık dedi. O zaman da Bitcoin dibe çöktü. İşte 20 bin dolarlık olan Bitcoin 2500 dolarlara falan indi. Kazan doğurdu var ya.
Hı.
Hani Nasrettin Hoca götürüyor bu kazan doğurdu küçük. Ertesi gün kazanı soruyor, kazan öldü diyor.
Evet.
Kazanırken iyi ama kaybederken kötü olan bir sistem. Abi ertesi işte aradan birkaç ay geçti. Kendi işimizde gücümüzdeyiz. Bir baktım abi haberleri bir açtım. TURCOIN vurgunu. TURCOIN'i yapan işte TURCOIN'i üreten kişiler, şöyle yapanlar, böyle yapanlar İşte 1 milyar lirayla kayıplara karışıyordu. 1 milyar lirayla kaçarken yakalandı. Böyle haberler böyle sürekli çıkıyor.
Abi ben de televizyona çıkmışım. Çiftlik Bank'taki hikaye gibi.
<laughs>
Yani milleti dolandıran adamın reklam yüzüyüm yani. O kadar kötü hissettim ki kendimi. Adam aradı diyor ki Onur diyor şimdi bizi diyor savcılıktan arayabilirler diyor bu reklam çalışmasıyla ilgili.
Ama
Korktum.
şimdi Onur'u aradım, dedim ki doğal olarak hani hakikaten yani biz şimdi adamın reklamını çektik ama hani bilemiyorsun ki abi adamın ne olduğunu şimdi olabilir. Ben kaç yılından beri, 2011 yılından beri bu işi yapıyorum. Benim çekim yaptığım adamlar içerisinde cinayet işleyen bile var. Ne bileyim lan ben adamın ne yapabileceğini sonradan öncesinden ne yapacağını nereden bilirim ama olayın enteresan tarafı şu arkadaşlar, bakın gerçekten de ben bu adamla çalıştım, ben bu adamla konuştum, ben bu adamla iş yaptım. Ben bu adamın gerçekten dolandırıcı olduğuna inanmadım. Ben şunu gerçekten de bu memlekette çok görüyorum. Bizim şu videomuzun izlenme sayısına bakın arkadaşlar. 300, 500, 3000, 5000. Ama biz şu anda bu programın başına desek ki evet arkadaşlar bugün sizlere Ripple'dan, Doge'dan, işte şu coin'den bahsedeceğim. Biri 10 şey yapacaksınız, biri 10 kazanacaksınız. Salak saçma şeyler desen o ondan çok çok daha fazla izleniyor. Niye biliyor musun? Çünkü bu memleketteki bunu izleyen arkadaşlar, bu kripto para şeyine giren adamlar, tamam mı? Aynen o TURCOIN'deki gibi. Kolay paranın peşinde koşanlar abi.
Beklenti oluşturuyorsun ya.
Abi kolay paranın peşinde koşuyorlar. Diyorlar ki ne yapalım abi, bende 10 bin lira para var. 10 bin lira parayı vereyim, bu para nasıl 100 bin lira para olur? Al olur sana 100 bin lira.
Ya sana şey söyleyeceğim.
Böyle bir dünya yok.
Bir ara hatırlar mısınız? Bir adam çıktı taksi plakası satıyor. Atıyorum 50-60 kişiye aynı taksi plakasını satmış. 30 bin liraya İstanbul'da taksi plakası satıyorum diyor herif. Mağdurlar da bu adamı şikayet ediyorlar. Bizi kandırdı diye. Adam diyor ki ya bir kere onlar beni kandırmaya çalıştı. 30 bin liraya taksi plakası olur mu diyor. Efendim diyor hiç sizin aklınız alıyor mu diyor.
İnternetten falan okuyorum bak, gerçekten de bir adam da düştüğü zaman üzerinde herkes tepiniyor abi. O zaman mağdur edebiyatı çıkıyor. Mağdurum da mağdurum, mağdurum da mağdurum. Ben para verdim, param bitti. Ulan verdiğim parayı 3 katını kazanırken iyiydi, parayı kaybettiğin kötü. Şu anda Sadun Kaya, diğer eleman da herhalde aynısı. Ben diğer elemanı tanımıyorum. 11.700 yılla yargılanıyor. Haberlerde diyorlar ki işte Tosuncuk 2 oldu. Adama diyorlar ki şu oldu, bu oldu. Yani ben adamla bu reklamı yaptığım zaman Ocak ayındaydık. Adamı Temmuz'da falan tutukladılar. Şahsım adına söylüyorum. Dolandırıcı olduğunu düşünsem adam çoktan ülke dışına kaçmıştı ya. Çünkü reklamı girdiğinin ertesi gününde adama titan zinciri dediler.
Ama reklamlar da yaklaşık 2 hafta mı? Kaç hafta önce?
Bir ay.
Bir ay boyunca o reklamlar televizyonda dönmeye devam etti.
Birinci gününde, yani televizyonda reklamının girdiğinin sabahında bu adam hakkında Titancı diye Titan zincirinin çalışanlarıyla yapılıyor vesaire diye haberler çıktı.
Hmm.
Bir ay boyunca reklam devam etti. Bir ay geçti, 2 ay geçti, 3 ay geçti, 4 ay geçti, 5, 6, 6. 7. ayda adamı içeri aldılar.
Ben bu adamın dolandırıcı olduğunu düşünsem bence bu adam şey yapmazdı.
Kaçardı.
Doğru zamanda kaçardı.
Kaçardı. Todex'inki gibi, Tosuncuk gibi kaçardı.
Doğru zamanda kaçardı yani.
Aradan biraz şimdi ben mahkemelerini de takip ediyorum.
Ya
Yani mahkemelerde de tabii ki bir kamuoyu baskısı oluyor ya. Adamı şimdi bıraksan, adamın suçu günahı yoksa bile adamı şimdi bıraksan kamuoyunda dolandırıcıyı bıraktılar derler.
Ya bizim ülkede dolandırmak suç mu?
Ne demek suç mu lan?
Ha, suç olabilir.
Ha. <laughs> Bütün ana akım medyadaki haberlerde dalga geçiyorlar adamlar. Yok mining yeri varmış, üretim yeri varmış dediği yer iki tane dükkan çıktı. Abi ben gittim gözümle gördüm ya. Vallahi bak birisi anlatsa bana derim ki ya bırak derim, iki tane dükkanda ne yapacaksın? İki tane dükkan yaklaşık şöyle 500-600 metrekare falan büyüklüğünde kasalar var abi. Bir tane bilgisayar kasası. Her kasada 6 tane şey var. Ekran kartı varmış. Adam yani onlar ekran kartıymış o büyük büyük şeyler. Çin'dekiler de aynen böyle üretiyor. Şu anda bak internetten bakın o Bitcoin üretim tesislerine. Aynı tesis adamın kurduğu zaman oraya. Ve bir tane iki tane değil ya, yüzlerce bilgisayar vardı. Geçen böyle bir 2-3 ay önce bir baktım abi. Buralar tabii ki mühürleniyor, adamın dükkanları ya. Dükkanlar mühürleniyor, kapatılıyor vesairesi oluyor abi. Dükkanına adamın bilgisayarların olduğu dükkana yan taraftan diğer duvarı delerek adamın bütün bilgisayarlarını kaçırıyorlar. Bir bilgisayar kadar duvarı deliyorlar. Kasaları oradan çakırt çakırt diye çıkartıyorlar dışarıya.
Sadun Kaya şu an hala içeride mi?
İçeride içeride. Bu Hipper'in kurucu ortağı.
hı.
Hipper bir anonim şirket. %49 ortağı Sadun Kaya, %51 ortağı da diğer cezaevindeki arkadaş. Muhammed diye birisiydi ismi yanlış hatırlamıyorsam. Diyor ki Evren diyor ben orada ortağım diyor. Orada benim bir söz hakkım yok ki diyor. Ben %51 ortağı o, yönetimde onun elinde diyor. Onun şeyinde. Ya şöyle bir şey yani onun dediği doğruysa hani %51'i Muhammed Satıroğlu'nun, %49'u bununsa, işin yönetim kurulu başkanı da oysa bunun bir yetkisi olmaz ki.
Ha.
Benim üzerime 4 tane şirket var. Anonim şirketler bunlar.
Tamam.
Bir tane şirkette ortağım var. Sen benim üçümüz ortağız diyelim. %20 senin, %20 senin, %60 benim.
Niye %60 senin?
Benim diye şirket. Ben bu şirketler üzerine diyorum ki abi siz ortaksınız, yönetim bende. Ben de gidiyorum insanları dolandırıyorum.
Ben o cezanın %20'sini yatarım.
Sen malsın ya. <laughs> Sen ne sen yatar mısın?
Ben o cezanın hiçbirini yatmam.
Niye yatasın abi? Sen ortaksın sadece.
Yoksa.
Senin bir şeyin yok. İmza yetkin yok ki.
Abi
Gitmiş yapmış abi. Bok karıştırmış.
Kötü kullan.
Ben ne bileyim onun bok karıştırdığını.
Abi ya zaten şöyle bir şey, imza yetkisi
tamam.
Biz pudra şekeri sattığımızı sanıyoruz.
olan adamdır. <laughs>
<laughs> Ne bileyim abi.
İnşallah adalet tecelli eder ve ak ve kara kısa zaman içinde ortaya çıkar.
Bizim de bir şey bildiğimiz yok canım. Adam belki de suçludur.
Ben kendi izlenimimi söylüyorum. Ben adamın suçlu olduğunu düşünmedim.
Oğlum
Hani yargı elbette doğru olanı karar verecektir.
şimdi sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Az önce ortaklıktan bahsettik ya hani.
Ya bu videoyu bitirseydik ya.
Sen ortaksın ama içeride ne yapıldığını da biliyorsun şimdi. O kadar da şey yok yani.
Bak bir imza yetkisi vardır.
Fark etmez.
İmzayı atan adam sorumludur.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bir şirkete ortak oldum.
Elbette şey varsa, suç varsa
Baktım ki Evren burada Atıyorum hakikaten pudra şekeri satmıyormuş Evren. Ben bunu öğrendim.
Tamam.
Ondan sonra benim hala orada durmam yanlış değil mi?
Bunun bir suçu vardır kesinlikle.
O zaman benim hisselerimi devretmem lazım.
Bak bunun bir suçu vardır. Hisseni devretmen değil, gidip yani kolluk kuvvetine bile bildirmen gerekir.
Tabii.
Kripto para gerçekten de belki geleceğin teknolojisi olabilir ama şu anda manipülasyonları açık olan ve girildiği zaman kumar benzeri yarın ne olacağı bilinmeyen bir şey. Umarım her şeyin hayırlısı olur. Siz de paranızı yatırdıysanız o para biterse üzülmeyin. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Lütfen yorum bölümüne kendi dolandırılma hikayenizi yazarsanız biz onu keyifle okuruz. Görüşmek üzere. <laughs>